Merhabalar gençler. Birinci dönem ikinci yazılı sekizinci sınıf matematik sınav sorularıyla karşınızdayız. O zaman hemen ne yapalım? Birinci sınav örnek sorularımızı çözmeye başlayalım. Hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir kutunun içinde her birinin kütlesi sekiz üzeri üç miligram olan siyah renkli on altı üzeri dört tane ve her birinin kütlesi dört üzeri beş miligram olan beyaz renkli otuz iki üzeri iki tane bilye vardır diyor. Buna göre kutu içindeki siyah renkli bilyelerin toplamının beyaz renkli bilyelerin kütleleri toplamına oranı nedir? O zaman ne yapacağız? Burada oran istediği için şöyle kesirli işlem. Siyah kütlesi bölü beyaz renkli diyeceğiz. Beyaz renkli diyeceğiz. Tamam mı? O şekilde yapmaya çalışacağız. O zaman sekiz üzeri üç ta olan, bak her birinin olan ise kaç tane varmış? on altı üzeri dört tane varmış. O zaman dört üzeri beş tane de beyaz renkli e, gram cinsinden ve otuz iki üzeri ne varmış? iki tane. O zaman hepsini bunu ne yapalım? iki tabanlı yapalım. sekiz üzeri üç ne yapar? ikinin üçüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti. Çarpı e, on altı ne yapar? ikinin dördüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti yapar. O zaman burası nedir? ikinin ikinci kuvvetinin beşinci kuvveti yapar. otuz iki nedir? ikinin beşinci kuvvetinin ikinci kuvveti. O zaman hemen yapalım. iki üzeri dokuz çarpı iki üzeri on altı bölü iki üzeri on çarpı iki üzeri on. Şimdi hemen bakıyoruz. Tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. iki üzeri ne yaptık? yirmi beş oldu. Burası nedir? iki üzeri yirmi oldu. O zaman burası yukarıya çıkarken ne yapıyorduk? Çıkarma işlemi yapıyorduk. O zaman iki üzeri yirmi beş eksi yirmiden o da iki üzeri beş olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk diyeceğiz. Bu şekilde birinci sorumuzu ne yaptık? Gerçekleştirmiş olduk. Hemen ikinci sorumuza bakalım. A B C'de farklı birer rakam olmak üzere iki A B artı bir C D üç basamaklı tam kare pozitif tam sayılardır diyor. Buna göre işleminin sonucunu alabileceği en büyük değeri bulunuz. Bak şimdi bizden çıkarma işlemi olduğu için en büyük değeri istediği için o zaman biz buna en büyük değerini vermek zorundayız. En büyük değerini. Buna ise ne yapmamız lazım? En küçük değerini vermemiz gerekiyor. O zaman şimdi karekök içinde her biri birer tam kareyi veriyorsa iki kök içinde iki A B eşittir ne yapar bize mesela? Olması için biz burada ne yapmamız lazım? iki ile başlayan mesela iki yüz yirmi beş var. on beşin karesi. Tamam mı? Sonra iki üzeri elli altı var. E, pardon iki, e, iki yüz elli altı var. on altının karesi. Sonra iki yüz on yedinin karesi ne yapar? Mesela bak on yedinin karesi hemen ne yapar? Yaptın kırk dokuz, on bir, yedi, bir. O zaman iki yüz seksen dokuz. O da nedir? on yedi. Şimdi on sekizi yaptığımız zaman peki oluyor mu hocam? Evet, on sekizi deneyelim peki. dört, yüz kırk dört yaptık mesela. Önce sekiz, bir. Şimdi on dört, on sekizi yaptığın zaman ne çıkıyor? üç yüz yirmi dört. O zaman on, on sekiz olmayacak. O zaman iki A B hangi sayımız olacak? iki A B hangi sayımız olacak? Tabii ki de iki yüz seksen dokuz yani on yedi. O zaman biz buraya kök içinde iki yüz seksen dokuz yazdığımızda o zaman burası ne diye çıkar? on yedi diye. Şimdi burayı da diyor ki en küçük almamız lazım. Neyle başlıyor? bir ile. Şimdi bir ile baktığım zaman yüz olursa olur mu acaba? Ha, farklı birer rakam dediği için yüz olmaz. Çünkü bunlar farklı rakam olmalı. O zaman ne olur? yüz yirmi bir olabilir mesela. yüz yirmi bir olabilir. Sonra yüz kırk dört olmaz çünkü farklı değil. O zaman bak en küçük olarak yüz yirmi biri aldık. Yani on birin karesini aldık. O zaman eksi kök içinde bir C'de de burası da kök içinde yüz yirmi bir olursa burası da nedir? on birdir. O zaman on yediden on biri çıkartırsak o zaman kaç kalır geriye? altı olarak ne yapmış olduk? Cevabımızı bulmuş olduk diyeceğiz. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda aynı hizada duran televizyon, dolap ve yatağın konumları modellenmiştir. Genişliği yedi desimetre olan dolabın e, kök sekiz desimetre olan dolabın yatağa olan en kısa uzaklığı kök içinde otuz iki desimetre ve televizyona olan en kısa uzaklığı e, kök yetmiş iki desimetredir. Buna göre televizyon ile yatak arasındaki mesafenin kaç santimetre olduğunu bulunuz. Şimdi yatağın dolabın yatağa uzaklığı kaçmış? Hemen bulmaya çalışalım. Yatağın dolaba uzaklığı kök içinde otuz iki desimetre. Bunun buraya uzaklığı kaçmış? Kök içinde yetmiş iki desimetre. O zaman kök içinde yetmiş iki desimetre artı kök içinde sekiz artı kök içinde otuz iki e, toplarsak eğer bunu bulmuş oluruz diyeceğiz. O zaman burası ne oldu? altı kök iki olur. Artı. Burası iki kök iki olur. Artı. Burası ne olur? dört kök iki olur. Şimdi hocam bunları nasıl buldunuz? Hemen bakalım. Bak kök içinde yetmiş iki nedir? Hemen bak kök içinde altı çarpı altı çarpı ikiden. O zaman iki tane altı olduğu için bir tanesi dışarı çıkar. altı kök iki diye çıkar. Sonra gelelim hemen kök içinde sekiz. sekiz ne olur? iki çarpı iki çarpı ikiden ne oldu? Bak bu iki. O zaman ikinin biri dışarıya çıkar. iki kök iki oldu. Şimdi gelelim otuz altıya. Kök otuz altıya. otuz altı nedir? E, dört çarpı dört çarpı ikidir. O zaman dört tane iki tane olduğu için bir tanesi dışarı çıkar. dört kök iki oldu. Şimdi bunu bulduk mu bulduk. Kökler aynıysa ne yapıyoruz? Kuvvetleri topluyoruz. Katsayılarını topluyoruz. altı, iki daha sekiz, dört daha on iki. on iki iki kök olarak on iki kök iki olarak ne yapmış olduk? Cevabımızı bulmuş olduk. O zaman bunun buna uzaklığı neymiş? on iki kök iki olarak bulmuş olduk diyeceğiz.
Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda üzerlerinde farklı birer köklü ifade yazılı olan beş tane kart verilmiştir diyor. Bu kartlardan iki tanesi İbrahim'in, iki tanesi ise Erdem alıyor. İbrahim ve Erdem'in aldığı kartların üzerinde yazan sayıların çarpımları hesaplandığında sonucu birer doğal sayıymış. O zaman bak, çarpımları hesaplandığında sonucu birer doğal sayı veriyorsa kök içindeki sayıların olması lazım? Aynı olması gerekiyor. Nasıl mı? Hemen kök iki ile çarpı kök iki yaparsan bunun sonucu ikidir. Çünkü niye? Hemen kök içine al. Bak iki çarpı ikiden. Burası da ne oldu? Kök içinde ikinin karesi oldu. Kare kökü götürdü. Bak iki kaldı. O zaman ne olması lazım? Kök içine aynı olması gerekiyor. Onu bulduk. Buna göre İbrahim ve Erdem'in almadığı kartın üzerinde yazan kare köklü ifadeyle çarpıldığında sonucu pozitif bir doğal sayı yapan çarpanlardan birini yazınız diyor. O zaman bak bir tanesinin kök içindeki farklı olacak. O zaman mesela diyelim ki iki. ikiyi bulduysan ikinin kökü olanlar mesela iki kök iki, bir kök iki, iki kök iki, üç kök iki, bunlar ne yapar? Hep bunu doğal sayı yapar. Diyelim ki beş olsun. İşte kök beş olur, iki kök beş olur, üç kök beş olur. Yani bunlar olabilir diyor. Bizlere bunu söylemek istemiş. O zaman hemen bakalım otuz iki nedir? dört kök iki. doksan nedir? Hemen bakıyorsun on altı çarpı beş mi? Hayır. Ee, on beş çarpı on beş çarpı altıdır. O da üç çarpı beş çarpı üç çarpı ikiden üçü dışarıya atarsak o zaman üç kök on mu oldu? Evet. Şimdi buna baktığımız zaman iki çarpı iki çarpı ondan o zaman bunu dışarıya atarsak iki kök on olur. Hemen buna baktığımız zaman altı kök iki olur. Evet. altı kök iki olur. E buna baktığımız zaman beş kök üç olur. Evet, beş kök üç oldu. Şimdi kökleri aynı olanlara bakalım. Kök iki, kök iki. O zaman bu iki sayıyı birbiriyle çarparsak ne olur? Doğal sayı yapar. Şimdi o zaman gelip buna bakalım. Bak kök on, kök on. İşte bu iki sayıyı birbiriyle çarparsak e, ne yapar? Bir doğal sayı yapar diyeceğiz. Ama beş kök üçü ne yapmamız lazım? Ya kök üç ile, ya iki kök üç ile, ya üç kök üç ile, ya dört kök üç ile ne yapmamız lazım? Çarpmamız gerekiyor. Sınavda bunlardan bir tanesini yazarsak ne olur? Cevabı bulmuş oluruz diyeceğiz. Gelelim hemen beşinci sorumuza. Uzaklıkları kök içinde bir virgül yirmi bir santim, kök içinde bir virgül kırk dört santim ve kök içinde bir virgül doksan altı santim olan çubuklar yandaki gibi uç uca birleştirerek bir üçgen elde edilmiştir diyor. Buna göre elde edilen üçgen çevresinin kaç santimetre olduğunu bulunuz diyor. Şimdi hemen bakalım. Kök içinde yüz yirmi bir ne yapar? Bak bir bölü e, bir virgül yüz yirmi bir ne yapar? yüz yirmi bir bölü yüz yapar. E şimdi bunu çıkardığın zaman yüz yirmi bir ne diye çıkar? on bir diye çıkar. yüz ne diye çıkar? on diye çıkar. O zaman burası da ne oldu? bir virgül bir santim oldu mu? Tamam. O zaman burayı bulduk. bir virgül bir santim diyelim. bir virgül bir santim artı. Şimdi gelip yüz kırk dörde bakalım. yüz kırk dört nedir? Ee, kök içinde yüz kırk dört bölü yüz yapmaz mı? Ee, o da nedir? Ee, on iki bölü on yapar. O da bir virgül iki diye olmaz mı? Artı bir virgül iki santim. Artı.
Şimdi gelip yüz doksan altıya bakalım. Kök içinde yüz doksan altı bölü yüz ne yapar? Ee, o da yüz doksan altı ne diye çıkar? on dört diye çıkar. yüz ne diye çıkar? on diye çıkar. O zaman bunu yaptığımız zaman bir bölü dört diye olur. O zaman burada bir bölü dört mü? O zaman bunları hemen toplayalım. üç virgül yedi diye santim olarak ne yapmış oluruz? Çevresini bulmuş oluruz diyeceğiz. Gelelim hemen altıncı sorumuza. Aşağıda bir e, fabrikada Ocak ayında üretilen bisikletlerin renklerine göre dağılımı verilmiştir diyor. Üretilen bisikletlerin renklerine göre dağılımı bu grafikteki verilere göre bir daire grafiği çiziniz diyor. Şimdi daire grafiğimizin toplam açısı kaç? üç yüz altmış derece. Şimdi bakalım toplam kaç tane var? Siyah kaç tane var? üç tane. Beyaz kaç tane var? altı tane. Etti dokuz. iki tane de burada on bir. yedi tane de burada on sekiz. Sonra geldin dört tane de burada yirmi iki. Sonra iki tane burada yirmi dört. O zaman üç yüz altmışa yirmi dört gelmiş. Tamam mı? üç yüz altmışa yirmi dört gelmiş diyeceğiz. O zaman hemen ne yapalım? Bakmış olalım. Şimdi hemen bakarsak o zaman biz bir taneye kaç tane gelir onu bulalım. Tamam mı? İçler dışlar yaparız. yirmi dört çarpı x eşittir üç yüz altmış çarpı bir deriz. Tamam mı? Burayı on ikiye böl iki. Burayı on ikiye böl ne yapar? otuz yapar. ikiye böl, ikiye böl ne yaptı? Burası on beş yaptı. on beş çarpı bir on beş yaptı. O zaman x kaç olur? on beş olur. O zaman bir taneye kaç açı gelecek? on beş açı. Bak bir taneye on beş açı. O zaman hemen ne yapalım? Çizelim. Grafiğimizi çizmiş olalım. Tamam mı? Grafiğimizi çizdik. Kaç taneye bölelim? Şöyle üç taneye bölelim diyelim. Bölmüş olalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane, altı tane var grafik. O zaman altı tane bölelim. Şimdi bire on beş geliyorsa e mesela siyaha kaç kalır? üçte. üçe kaç gelir? Tabii ki de üç ile çarptığın için kırk beş gelir. O zaman buraya diyelim ki kırk beş açılık hangisi olacak? Siyah olacak. Beyaza kaç gelir o zaman? üçün iki katı olacağı için o zaman buraya da ne deriz? doksan diyelim. Tamam mı? doksan diyelim. Buraya da beyaz diyelim. Beyaz. Maviye ne olur? iki. Şimdi bire on beş geliyorsa ikiye kaç gelir? otuz gelir. O zaman buradaki otuz açılık kim olacak? Mavi olacak. Sonra griye kaç gelir? yedi diyelim. O zaman bire on beş ise e, yediye kaç olur? on beş çarpı yediden ne olmuş olur? yüz beş mi olmuş olur? Evet, yüz beş. O zaman yüz beşi de direkt buraya yazalım. Büyük olduğu için. Burası da ne yazalım? Gri yazalım. Gri yüz beş diyelim. Kırmızıya kaç gelir? dört gelir. O zaman bakıyorsun mavinin iki katı olduğu için o zaman burası altmış mı olur? Evet, burası kırmızı olur. Kırmızı diyelim. Yeşile kaç gelir? Diğerlerine kaç gelir? iki. iki kimle aynıydı? Mavi ile aynı olduğu için o zaman burası da otuz derece. O zaman diğer diyelim. Tamam, bak bu şekilde ne yaptık? Daire grafiğimizi çizmiş olduk diyeceğiz. O zaman hemen ne yapalım? yedinci sorumuza bakalım. Bir kutunun içinde renkleri dışında özdeş siyah, beyaz ya da kırmızı renklerin toplam yirmi beş tane bilye vardır. Bu kutudan rastgele seçilen bir bilyenin siyah olma olasılığı Beyaz olma olasılığından fazla, kırmızı olma olasılığı eşittir. O zaman siyah ve kırmızı nedir? Birbirine eşittir. Ama büyüktür kimden olacak? Beyazdan olacak. Bunların üçünün toplamı kaç olacak? Tabii ki de yirmi beş olacak. Çünkü niye? Bak siyah bölü yirmi beş, kırmızı bölü yirmi beş, beyaz bölü yirmi beş. O zaman bunların hepsi birbirine eşit olması için ne yapmamız lazım? yirmi beşe eşit olması lazım. Şimdi hepsine sekiz sekiz verirsek yirmi dört yapar, olmaz. Bak çünkü niye birbirine eşit olur? O zaman siyaha dokuz, kırmızıya dokuz verirsek on sekiz. O zaman beyaza kaç vermemiz lazım? E, on sekiz, yedi, yedi vermemiz gerekiyor. A, şimdi oldu mu? Oldu. O zaman ne diyor? Bu kutuda en çok kaç tane beyaz renkli bilye olduğunu buluruz. Tabii ki de kaç taneymiş? yedi tane olarak bulmuş oluruz diyeceğiz. Hemen yedinci sorumuzu yaptık ve son sorumuza geçtik. Aşağıda üzerlerinde farklı birer numara yazılı olan oyuncak arabalar verilmiştir. Kerem bu oyuncak arabalar arasında rastgele bir tanesi seçiyor. Kerem'in seçtiği oyuncak arabanın üzerine yazan numaranın asal sayı olma olasılığını bulunuz diyor. Şimdi toplam kaç tane var? sekiz tane. O zaman bir defa sekize böleceğiz. Peki kaç tane asal sayı var? dört asal mı? Değil. on üç asal mı? Evet. yedi asal mı? Evet. on dört asal mı? Değil. on asal mı? Değil. yirmi asal mı? Değil. yirmi beş asal mı? Değil. üç, on bir asal mı? Evet. O zaman bir, iki, üç tane. üç bölü sekiz olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz diyeceğiz. O zaman bu şekilde sekizinci sınıf e, birinci dönem ikinci yazılı matematik yazısının birinci örnek sınavımızı çözmüş olduk. Bizleri takip ederek inşallah bu şekilde daha fazla soru çözmeye çalışacağız. İnşallah sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.